Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny 2'nin evini yapıyoruz. Şöyle bugün like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Like'larınız, özellikle aboneler geliyor zaten. Cansınız, çok teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Direkt videomuza geçelim. Bugün yapacağımız yerler şöyle ilk doğduğumuz yer. Devam edersek kapı. Şöyle fotoğraflar aldım. Bugünkü yapacağımız yerler buralar arkadaşlar. Direkt o zaman Minecraft'a geçelim. Şöyle direkt yeni dünya kuruyorum. Şöyle direkt başlayalım. Evet arkadaşlar, biz şöyle klasiktir. Tekrardan şöyle yukarı doğru ben bir çıkayım. Arkadaşlar bu Granny 1'deki ev gibi öyle çok çok böyle aşağı doğru giden bir kat olmadığı için fazla yukarı çıkmayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak doğduğumuz odadan başlamak istedim. Şimdi şöyle yosunlu kırık taş kullanacağım ben. Dörtlü bir uzun aynı bu şekilde bir koridor yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar isteklerinizi dikkate alıyoruz. Yazdıklarınızı cevap vermeye çalışıyoruz olabildiğince. Çünkü biz de yani her birinize cevap yazamayız. Akasya kütüğü kullanıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun duvar için. Böyle dikey. Şöyle çok da çıkmaya gerek yok. Şu kadar bir yükseklik iyidir. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için haftada 7 gün video atıyoruz. Şimdi şuradan ilerleyelim. Güzel bir like istiyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. <clears throat> Şöyle bir odamızı yapalım, devam edelim. Arkadaşlar içerisi böyle eni 3 blok olacak şekilde ben yapıyorum. Siz de benden bakarak yapabilirsiniz. Şimdi ben şöyle bir şey düşündüm. Bakın ilk bloğun üstüne şöyle demir tuzak kapısı, üstüne de şöyle beyaz halı koysak bence güzel olabilir. Yani şöyle bir bakıyorum. Bence şu anlık güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Evet, odamız da yani öyle aşırı derecede uzun değil. Aynen tam olarak bu noktadan kapımızı yapalım. Kaç blok diye sorarsanız 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle de sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5'e 3.
<clears throat> Şimdi kapımız bence mangrove kapı olmalı. Çünkü orada da böyle hafif turuncumsu bir kapı kullanılmış arkadaşlar. Şöyle yükseklikte 4 blok. Çatıyı diğer videomuzda yapacağız. Şuradaki fazlalıklarımızı silelim. Şimdi şöyle yapalım. Bu kapıdan şöyle çok da uzak olmayacak. Birazcık buraya bir zemin ekleyelim. Ne kadar olsun? Şöyle bir baktığımızda şöyle 2 blok daha eklesek bence idealdir. Tekrardan akasya kütükleriyle duvarımızı yapalım. Bence güzel gidiyoruz. Şimdi duvar alacağız. Şöyle diorit duvar alacağım ben. Şöyle şuradan bence yükseltebiliriz. Değil mi? Aynen öyle. Şimdi bunun şöyle bir tane daha yapacağım. Şimdi buraya tekrardan duvar çekiyorum. Bakın bence gayet güzel oldu ama şuraya alalım duvarı arkadaşlar. Şimdi bunu tekrardan silelim. Dioit duvar kullanıyorum. Yani bence gayet güzel oldu, benziyor. Şimdi bu zeminimizi birazcık daha genişleteceğim arkadaşlar. Bu arada çok yakında Roblox Studio videolarımız başlayacaktır inşallah. Kaldığı hızıyla tekrardan. Tamamdır. Şimdi burada bildiğiniz gibi kapı için bir çark oluyor. O çarkı yapalım. Bakın bunun yerine şöyle end çubuğu kullanacağım. Ya da isterseniz çıkıntı yerine böyle benim gibi düğme kullanabilirsiniz. Şimdi şuradan duvarımızı çekelim tekrardan. Şöyle aynı duvar rengi devam ediyor. Güzelce. Şimdi buraya da tekrardan akasya kütüğü yapacağız. Tam olarak şöyle yapacağız. Yine çatıyla eşit yükseklikte. Buraya duvar yaptığımız zaman rafı yapamıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey olabilir. Hatta bir tane daha uzatalım. Ya da abarttım. Şöyle bir tane silelim buradan. Rafı yapalım. Bence pürüzsüz taş basamak buraya güzel olur ama şöyle bu raf biraz yüksekte. Şöyle yapalım.
Aynen öyle. Şimdi bu dioit duvarı nasıl yapsak? Yani öyle bir yerde ki bu duvar, şöyle yapalım. Aynen öyle. Güzel gidiyoruz bence. Şimdi şuradaki çıkıntıyı birazcık yapacağım. Şöylemesine. Güzelcene. Ben tabi abartıyorum. Bunu daha sonra keseriz. Sıkıntı yok. Şurayı da gene arttırıyorum. Hani nasıl olsa merdiven olacak yani sıkıntı olmaz. Şimdi şöyle bir şey. Buradan da çok bir aralık yok. Yani şöyle yapabiliriz. 2 blokluk bir mesafe yapabiliriz. Buraya da sadece bir tane raf var yani bu odada. Aynen bu şekil bence olabilir. Güzel oldu bence. Bence şu an bak tam şu an bence güzel ilerliyoruz. Şu an böyle bir beğenmeye başladım. Şimdi buradan birazcık böyle bir ilerletelim duvarımızı. Hep fazla mı koyacağım ya? Tamam. Yani burayı şöyle bir tık daha bir kısaltmalıyız diye düşünüyorum. Şöyle daha iyi olur. Şöyle hafif küçük bir basamak koyacağım buraya da. Bu hatta birazcık kalın oldu. Şöyle yapalım. Aynı mantık arkadaşlar. Şunu ama şöyle yapın ki halıyı koyabilin. Gene aynı mantık. Oradaki door lock'u da şuraya koyarız. Şu an bence güzel ilerliyoruz ya. Ne bileyim. Hoşuma gitti. Şimdi şöyle yapacağız. Burayı bir tane daha böyle yapacağız. Ondan sonra tekli bir kapı geliyor buradan. Kapı yok aslında. Evet. Kapı yok. Şöyle bir boşluğumuz olacak arkadaşlar. Ondan sonra tam bu boşluğun olduğu yerden böyle bir duvar. Şu anlık merdivenin genişliğini bilemiyoruz yani. O merdivenden yukarısı daha daha sonra. Şimdi burası tam böyle bir duvara geçiyor.
Aynen öyle. Tam burada. Bir tane daha yok. Abartı olur. Şurada yine tekli bir kapı var. Şeye giden. Bota giden. Nasıl olur biliyor musunuz? Bu böyle bir tane daha gelir. Tam olarak böyle. Şurayı da silelim. Şu an daha kalınlığını bilmiyoruz. Gayet güzel oldu bence. Buraya yine mangrove kapı koyacağım. Üstüne de hemen kütüklerimizi yerleştirelim. Ya oyunda mesela kapı o kadar şey tasarlanmış ki üstünde yani ya anlayacaksınız siz zaten kapının boyutundan. Buraya en çok benzeyen huş kapı. Huş kapı koyuyorum. Şöyle. En çok huş kapı benziyor yani. Demir kapı, plaka falan koyacağız şu an. Güzel durmayacak. Bence güzel ilerliyoruz ya. Sizce? Şu kapıyı düzeltelim. Aynen. Çünkü bakın kapının kulbu sol tarafta olacak. Ona dikkat ediyorum yani. Şimdi bu odaya gelelim. Bu odayı da yapıp videomuzu bitirelim. Şimdi maalesef tüm her şeyi bir blok daha kaydırmak zorundayız arkadaşlar. Yoksa olmuyor maalesef. Minecraft kanunları izin vermiyor. Yani kapı burada olacak. Ondan sonra kütükler burada olacak. Bunları da bir blok daha kaydıracağız. Evet, burayı kırdık. Şöyle bir tane daha genişletiyorum burayı. Yakında bilgisayara geçeceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Bilgisayardan videolar gelecek. Evet, şimdi bir tane daha genişlettik. Şimdi duvarlarımızı çekelim. Yani maalesef Minecraft böyle bir şey. Kare bir dünya. Kare bir hayat. Kare her şey. Huşu şuraya koyuyoruz. Tamamdır. Bak abi şu an var ya kalbim hoplayacak bak. Boş yer olmuyor ya, sinir oluyorum. Şimdi tamam, burayı yapalım.
Burayı da yine üçlü yapsak yeterlidir. Şöyle bir duvarlarımızı çekelim. Evet. Gelelim buradaki şeye. Bir adet turuncu halımızı koyuyoruz. Kapılarımızı böyle koyuyoruz. Ondan sonra duvarlarımızı kırıyoruz. Turuncu beton tozumuzu katıyoruz. Ondan sonra akasya tuzak kapımızı koyuyoruz. Buraya çıkıp eğiliyoruz. Olmuyor tabii ki. Çünkü bunu böyle buraya koymamız gerekiyor. Bunu böyle yapıyoruz. Bunu siliyoruz. Geliyoruz. Kapıyı tekli yapacağız. Yapacak bir şey yok. Giremiyoruz. Geçmiş olsun diyoruz arkadaşlarımıza. Evet, bunu siliyoruz. Buraya beton tozu. Buraya beton tozu. Beton tozu olmuyor. Buraya yün koyuyoruz. Giriyoruz. Orman kapımızı koyuyoruz. Bu mecbur buraya açılıyor. Bunu yapacak bir şey yok. İsteyenler kapının deliği olmasın diye flama koyabilir onun yerine. Şöyle flama yapabilirsiniz. Bence kapı yapın. Yani bir şey olmaz. Şöyle yapın, kapı gitsin. Hemen şimdi şuraya şalter yapalım. Şalterimizi de buraya koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kapıyla bunun kapanıp açılmasını tabii ki de bağlamayacağız arkadaşlar. Evet. Bu videodan bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.